Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Hande Erçel'in bugünkü Instagram paylaşımını takdim ediyorum. Güzeller güzeli oyuncumuz muhteşem bir fotoğrafını paylaştı ve güzel bir gecenin sonu notunu düştü. İşte sizler için mükemmel partiden mükemmel Hande Erçel kareleri. Hande Erçel şu sıralar yepyeni projeler üzerinde çalışıyor. Bakalım yepyeni dizi haberi de gelecek mi? Tüm haber ve detaylardan anında sizleri haberdar edeceğim. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.